Kelime dediğiniz şey varlığı kendi fiziki dünyasının ötesine taşıyan, ona anlamlar yükleyen, o bize bir güneş, o güneşi var eden bir kudrete, bir iyiliğe, bir iyiye işaret eder. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim diyor ki, Hazreti İbrahim gerçekten bir peygamber olarak böyle bir sorgulamayı yaptı mı? Yoksa İbrahim her birimiz miyiz? İnsanın sorgulamaları, çünkü insan ya şu görünen dünyanın ötesinde bir dünya olduğunu ben zannetmiyorum ya diyen bugün, bugün de insanlar var. Sınırlı bir dünya beni rahatsız eder. Sonluluk fikri beni rahatsız eder. Benim bundan kurtulmam lazım. Yani İbrahim'in sorgulamasının iki ucu olduğunu düşünelim lütfen.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün Hazreti Adem'e öğretilen isimler ve Hazreti İbrahim'in sınandığı kelimeler hakkında konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Merhaba hocam, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, Hazreti Adem'e Allah'ın bazı isimleri öğrettiğini biliyoruz. Bir de Hazreti İbrahim'e verilen, sınandığı kelimeler var. E, bu pek de bilinmeyen bir şey olarak konuşuluyor ama siz bunu nasıl görüyorsunuz? Öncelikle Hazreti Adem'e öğretilen isimler fiziksel dünyadan metafiziksel aleme geçiş gibi görülebilir mi? Bu kavramlar bizim için ne ifade ediyor? Ne dersiniz?
Birinci kısım benim çevremizden yazılıp çizilenlerden biliyoruz. Allah Adem'e isimleri öğretti ve bunun üzerine büyük bir aslında külliyat oluşturuldu. Bu isimler neyi temsil eder? Adem'e isimlerin öğretilmesi Adem'i nasıl bir mevkiye yükseltti? İsim neyin temsilidir? Sonra o varlığı isimlendirme süreçleri, bilgi, bununla ilgili epey bir e, külliyat var elimizde. Fakat benim çok nadir e, karşılaştığım, neredeyse hiç karşılaşmadığım, e, tartışılmayan bir ayet ki bizim için o gelişim sürecinin, yani Adem'den sonra ki süreci takip açısından önemli bir isim, kırılma noktası diyebileceğimiz ve Allah'ın da ulul azim, yani kesin kararlı peygamberler içerisinde andığı beş peygamberden birisi saydığımız Hazreti İbrahim. Şimdi dikkat edelim, mesela Hazreti Adem ilk insan, ilk peygamber diyoruz. Aslında önemli bir yer tutuyor.
Fakat Hazreti İbrahim kesin kararlı ulul azim peygamberler içerisinde sayılıyor ama Hazreti Adem sayılmıyor. Hatta kendisine öğretilen isimlere rağmen bir düşüş yaşadığını, cennetten cinnete düşüş diyebileceğimiz kendisine verilen makamı, mevkiyi, o yüceliği koruyamadığını ve bir düşüşe e, uğradığını da biliyoruz. Ama orada daha sonra biz kendimize zulmettik diyerek insanın şeytandan farkını gösteren bir açık yüreklilikle o hatayı biz yaptık ya Rabbi, yaptık bunu. Sen bizi bağışlamazsan çok büyük bir bedbahtlığa uğrayacağız diyerek kendi sınırları içerisine çekilen, yani istikbar dediğimiz büyüklenmeyen, kibirlenmeyen şeytandaki gibi, beni sen aldattın, beni sen saptırdın diyerek faturayı Allah'a kesmeyen dürüstlüğü sebebiyle bağışlandığını ve yeniden eski konumuna yüceltildiğini biliyoruz Adem'in. Ama İbrahim peygamber, biz İbrahim'i kelimelerle sınadık. O da bu sınamadan başarılı çıktı Bakara suresinde. Yani ayet-i kerime ve izebtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin fe etemmehunne ayeti kerime bu. Şimdi ulemaya baktım ben ne derler bu konuda tefsir kitaplarına. Allah İbrahim'i kelimelerle sınadı. Şimdi sınama kelimesinde iptela, belaya uğratma kelimesi de aynı kökten gelir. Sınama, bela. Oradan hareket ederek şöyle diyenler var. Mesela Hazreti Adem, Hazreti İbrahim'in Nemrud'un ateşiyle sınanması ve oradan kurtulması birinci sınamadır deniyor. Oğlunu kurban etmesi kendisinden talep ediliyor. Rüyasında bunu görüyor ve yine buradan bir sınamayla, başarıyla çıkıyor. Üçüncüsü eşi Hacer'i ve İsmail'i alıyor. Normalde insan nereye göç eder, hicret eder göç ettiği zaman? İşte sulak, yeşil arazilere. O ne yapıyor? Götürüyor eşini ve çocuğunu çölün tam ortasına bırakıyor. Su yok, kızgın güneş var ama bırak dediği zaman bırakıyor ve dönüyor. Şimdi bu çok farklı yorumlara konu edilmiştir. Yani bir insan çocuğunu ve eşini alır gider bir çölün ortasına bırakır da döner mi? Kendisinden böyle bir şey isteniyorsa ve o çöl daha sonra bereketin kaynağına, Bir suyu, zemzem yani bir suyla buluşacak ve bu buluşmana, buluşmaya da bir kadın, yani Hacer kaynaklık edecek, insanlığa bereket getiren su bir kadın eliyle onunla buluşacak derseniz ve oradan çok daha büyük bir hikaye çıkacaksa, ki öyle oldu, o zaman bu sınamayı da başarıyla geçti. Tamam, bu üç sınama, Nemrud'un ateşi, İbrahim, İsmail'in boğazlanmasının talebi ve sonunda da eşi ve çocuğunun çöle götürüp bırakılması, bunu anladık. Bu sınama ve bu sınamalardan başarıyla geçti. Tamam da kelimeler ne olacak? Burada kelime yok. Onun için ben bunun şöyle anlaşılması gerektiğini, çünkü başka ayetler var bunu destekleyen. Diyor ki biz İbrahim'in derecesini delillerle yükselttik. Kanıtlarla yükselttik. Bir başka ayet, biz İbrahim'e daha önce hiç kimsede olmayan bir ergin zihin, yani rüşt verdik. Ki bunları daha önce Adem'le ilgili konuşuyor. Başka ayetler var. Deniyor ki İbrahim, biz Adem'de, İbrahim'de gördüğümüz bu kanıtlı, delilli yaşam sürme arzusunu Adem'de görmedik. Onda bir azim görmedik. Hatta daha önce yaptığımız ahit, daha önce ilk programda konuştuk ya, Allah bütün insanlarla, varlıklarla ahit yapar. Adem'le de ahit yaptı ama biz onu ahdine sadık bulmadık. Onda bir reşitlik, rüşt bulmadık. Dolayısıyla Adem'in eleştirildiği ne varsa onların İbrahim'le yerine getirildiğini görüyoruz. O zaman burada şöyle bir şey var. Benim izleyen dostlara önerim isimlerden kelimelere. İnsan zihninin bir süreç içerisinde tekamülü diye bir yazım var. Online, internette erişilebilir durumda. Aynı zamanda Sarp Yokuşu, Yokuşun Eteğinde İnsan kitabım orada var. O kitabın içerisinde de o yazı var. Orada bakabilirler. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. İlk insan bir prototip, bir örneklik, bir çocuk gibi düşünün. Henüz anlam dünyası daha dar kalıplarda. Onun kelimelere gelmesi, bir anlam kazanabilmesi, söylediğimiz yani yıldız dediğimizde yıldız sadece yıldız değildir. Bir semboller dünyasıdır. Güneş dediğinizde güneş sadece bir güneş değildir. Yani bir şöyle bakalım. İsim dediğimiz şey sadece bir gördüğümüzden ibaretse, kendisinin ötesinde, maverasında bir başka varlığa işaret etmiyorsa bizim için bir isimdir ve çok dar fiziki bir nesne olarak zihnimizde imgesi vardır, bir imajı vardır, tamam. Ama kelime dediğiniz şey varlığı kendi fiziki dünyasının ötesine taşıyan, ona anlamlar yükleyen, o bize bir güneş, o güneşi var eden bir kudrete, Bir iyiliğe, bir iyiye işaret eder. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah insanlarla perde arkasından konuşur aynı zamanda. Bu şu demek, güneş güneş olduğu sürece güneştir ama güneş onu insanlarla buluşturan, ısısından ve ışığından yararlanmasını isteyen bir varlığa işaret ettiği zaman isim değil artık kelimedir. Dolayısıyla kelimeler metafizik yüklüdür. Adalet bir kelimedir. Adil bir hakim şurada duran bir isimdir. Gözümüzün önündeki isimdir. O gözümüzün önündeki varlığın arkasındaki bütün dünya, adalet, merhamet, hakkaniyet, onlar kelimelerdir. Dolayısıyla ya isimler dünyasına takılacağız, bu fiziki dünyadır, ya da İbrahim gibi o sorgulamayı yapacağız, delilleri, kanıtları bulacağız ve bize görünenin aslında bir simülasyon olduğunu, onun arkasında daha büyük metafiziki bir dünyanın, bir maveranın olduğunu bileceğiz. Bu rasyonel bir geçiştir. Tecrübe dünyasından rasyonel kanıtlarla tecrübe dünyasını aşan bir ergin, kanıtla hareket eden bir zihindir İbrahim prototipi.
Zihinsel bir dönüşüm. Yani Hazreti İda, e, Hazreti Adem'in isimlerle olan fiziksel dünyadaki e, boyutundan Hazreti İbrahim'le beraber sembolik olarak bu kelimelerin, kavramların arka planlarının da tartışıldığı aslında başka bir boyuta geçiş gibi mi görmemiz gerekiyor?
Gelir tabii ki. Kesinlikle fiziki dünyadan bir başka dünyanın varlığına, metafiziki dünyanın, bir ilahın yaratıcı, rızık verici, iyi olan, varlığın iyiliği için o varlıkla ilişkisini sürekli devam ettiren bir varlık fikrine geçemez insan. Bu çok kolay olmayabilir. Hatta şöyle diyor mesela Hazreti İbrahim bu ayetin devamında diyor ki, biz seni sınadık, başarılı olduğunu gördük ve anahtar kelime geliyor. Bunun için kelimelere olan hakimiyetinden dolayı biz seni milletlere imam, önder yaptık. Şimdi demek ki önderlik, önderlik sadece teknolojiyi kullanmakla, isimler verdiğimiz telefon, işte gözlük, kamera neyse gördüğümüz varlıklara isim vermekle olmuyor, isimlendirmekle. Onların arkasındaki soft dünyayı, onları meydana getiren o düşünceyi, kelimeleri yakalamakla, onlara hakim olmakla alakalı bir şey. Diyor ki seni önder yaptık. O zaman milletlere önder olmanın, önde gitmenin şartı kelimelere hakimiyet, isme değil. Unutmayalım, kelimeler metafiziktir. O metafizik bazen edebiyattır, bazen sanattır, bazen felsefedir.
Ama insanın ürettiği düşüncedir. Yani insanın kendisi değil, görünen değil, görünenin ötesine, buna tin felsefesi de diyebiliriz, diyebilirsiniz. Kültür felsefesi de diyebilirsiniz. Bir yeni bir dünya kuruyorsunuz ve o dünya kanıtlarla, delillerle, öyle şey değil. Fiktif değil, kurgusal değil. Kanıtlarla gidiyorsunuz. Hazreti İbrahim'in çoğu hepimizin bildiği o sorgulaması. Hazreti İbrahim gerçekten bir peygamber olarak böyle bir sorgulamayı yaptı mı? Yoksa İbrahim her birimiz miyiz? İnsanın sorgulamaları. Çünkü insan ya şu görünen dünyanın ötesinde bir dünya olduğunu ben zannetmiyorum ya diyen bugün, bugün de insanlar var.
Tabii hocam burada şimdi e, Hazreti İbrahim'in yaptığı sahte tanrıları reddetmek ve e, burada bir arındırma çabası var aslında. Aynı şeyi biz modern dünyada yaptığımızda dediğiniz gibi hani biz miyiz, her birimiz mi yapıyoruz bunu ya da yapmamız gerekiyor. Şu andaki e, aynı durumu aslında gözlemliyoruz. Birçok mitolojik unsurun olduğu, inancımızın içine karışan başka durumların olduğunu görüyoruz. E, bunu yine Hazreti İbrahim'in yaptığı şeyle benzerlik kurarak nasıl bir çaba, nasıl bir arındırma yapmamız gerekir? Bunu nasıl görüyorsunuz?
Harika, harika. Varlıklara hak etmediği değeri veriyordu Hazreti İbrahim'in döneminde insanlar. Ne yapıyorlardı? Güneşe ne diyor? Tanrı diyor. Tanrı'yı bir kelime olmaktan, büyük bir anlam dünyası olmaktan çıkarıp aha şuradaki varlık diyordu. İbrahim aslında Allah için kurban etti. Neyi etti? Bütün bu sahte ilahları kurban etti. Yani aslında insanın bağlandığı bu sahte ilahlar bir anlamda insanı kurban ediyor. Ya çok bilin, bildik örnektir, ben sık veririm. Hazreti Ömer döneminde İskenderiye, Mısır'ın İskenderiye kenti fethedildiğinde bir olayla karşılaşıyorlar. Her yıl bir gelinlik kızı, buna Arusu Nil, Nil'in gelini adını verir, veriyor yerliler. Canlı canlı Nil nehrine atarlarmış. Sebep bereketi devam etsin diye. İyi de Nil nehrine bereketinin devam etmesinin, yani böyle bir sonucun sizin o gelinlik kızı oraya atma sebebinize bağlı olduğunun garantisine işte bu şizoid zihin deniyor. Sebeple sonuç arasındaki irtibatı yanlış kuruyor. Zannediyor ki bereket devam et, ettiği sürece onların o kızcağızı o Nil'e atmalarının e, bir sonucu olarak bu bereket devam ediyor. Bağlantı yanlışlığı. Hazreti İbrahim bunu tersine çeviriyor. Hazreti İbrahim'in yaptığı şey insanın bağlılıklarının yanlış adreslere olan bağlılıkların aslında insanı köleleştirdiği, onu kurban ettiği, bağımlı hale getirdiği. Sizin taptığınız güneşe Kur'an-ı Kerim diyor, İze şemsü küvvirat, güneş dürüldüğü zaman. Bu ne demek? Bu hem kıyametin sonuna işaret eder hem de insanın bütün bağlılıklarını kendisine adadığı güneşin aslında içerisindeki eterin, yani maddenin, kimyasalın bitmesiyle son bulacağını, sizin ilah dediğiniz varlığın sonunda kendisine bir bile faydası olmayacağını söylüyor. Buradan bir soyutlama, buna taakkul, felsefenin en üst düzeyi taakkul, yani soyutlama yeteneği insanda hiçbir varlıkta olmayan en üst yetenektir soyutlama. O da şu demek, var olduğunuz, parçası bulunduğunuz dünyanın parçası olmaktan çıkan bir yapı var içimizde. Ona akıl diyoruz. O parçada, o parça bizi diğer varlıklardan ayıran parça ve soyutlama gücümüzün ana merkezi o soyutlama. İbrahim bu soyutlamayı yapan, bizi isimler dünyasına, yani sadece gördüğümüz fiziksel nesneler dünyasına hapsolmaktan kurtaran ergin, reşit bir zihni temsil ediyor. Bu zihne sahip olanlar dünyanın önderleridir der. Ama bunun herkese de, biz şu anda dünyada böyle yaşıyoruz. Artık o aşamaları geçtik, eski aşamaları. Şimdi bakın, herkes öyle mi? Hayır. Çünkü İbrahim diyor ki ya Rabbi, aynı ayetin devamında benim zürriyetimden insanları da önder yap milletlere. Allah diyor ki zalimlere benim ahdim, sözleşmem, yani zulmedenlerle ben böyle bir sözleşme yapmam, böyle bir söz vermem. Anlıyoruz ki bugünün insanlarının da bir kısmı salt fiziksel dünyaya hapsolmayı tercih ediyor. Bir kısmı onun sınırlarının ötesine e, geçerek daha bir, büyük bir dünyanın parçası olmayı e, hak ediyor ve bunun gayret içerisine giriyor.
Aslında zamanla ne kadar e, değişse de dönüşse de benzer şeyleri yaşıyoruz. Bugün de evet, batıl inançlarla dinin içine giren, inançların içine giren, e, ayrıştırmamız gereken meselelerle beraber aynı döngünün içindeyiz.
İnsan değişmiyor. İnsan değişmiyor.
Ee, yine İbrahim'i bir hareketle bu devrimi, zihinsel devrimi yapabilmek, bunu ayrıştırabilmek gerekiyor.
Evet, İbrahim'in ne güzel, ne mutlu onun bu zihinsel devriminin insanı fiziki dünyanın ötesine taşıyan, büyüten, ergin bir zihne kavuşturan o devriminin devamını getirmek isteyen insanlara.
Burada hocam Hazreti İbrahim'in e, kelimelere verdiği anlamlarla, bunlarla sınanmasıyla beraber zihinsel bir devrim yaptığını söylüyoruz. Bu devrim sonrasında insanın bilinç düzeyinde e, sonsuzluk kavramı ile ilgili nasıl bir dönüşüm oldu mesela? Bu kavramı nasıl görmemiz gerekiyor?
Yani Hazreti İbrahim'in bu sorgulamalarının hangi anahtar kelimeyi bizim dünyamıza hediye ettiği sorusu Bizi şuraya getirecek, ona metafizik de diyebiliriz, sonsuzluk kelimesidir. Sonsuzluk kelimesi dünyamıza hem o sonsuzluğun arzusu, yani içimizde öyle bir arzu var, sonsuz var olma arzusu, ama o sonsuzluğu var edecek ve ona sahip çıkacak bir varlık. Çünkü bu insan muhayyilesini zorlar sonsuzluk. Çünkü biz sınırlı bir dünyadayız. Görmemiz sınırlı, tadımız sınırlı, arzularımız sınırlı, her şeyin sınırlı, ömrümüz sınırlı, sınırlı.
Adem'e öğretilen isimlerden çok daha öte bir kavram sonsuzluk.
Tabii yani her şeyin sınırlı olduğunu tecrübe ediyorum ama sen bana diyorsun ki hocam aslında sonsuzluk niye yok?
Hı hı.
Aa, evet, şimdi normalde sınırlı bir dünyanın varlığının sonsuzluk fikrini keşfetmesi çok kolay değil.
Hı hı.
Onun için bende olmayan bir şeyin bende tecelli etmesi mümkün değil. Dışarıdan gelmesi lazım. O sonsuz olanın, yani ilahi olanın bize ilettiği, bulaştırdığı bir şey. İçimize ruhundan üfledi dediği şey, o öz, çekirdek aslında o soyutlama gücüdür, akletme gücüdür nihayetinde ruh dediğiniz şeyin bizim dünyamızdaki karşılığı rasyonalitedir yani. Akıl, akletme, soyutlama gücüdür. Dolayısıyla sonsuzluk arzusu, metafizik İbrahim'le bizim dünyamıza geliyor ve e, insanın ebediyen var olma arzusu doyurulduğu için bir anlamda dünyaya da sağlam basması, stressiz bir yaşam sürmesi sağlanıyor. Yani bu sadece bir metafiziksel sorgulama değil, aynı zamanda o metafiziksel sorgulamanın ucunda duran insanın da rehabilitesi demektir. Çünkü ben sınırlı bir dünya beni rahatsız eder. Sonluluk fikri beni rahatsız eder. Benim bundan kurtulmam lazım. Yani İbrahim'in sorgulamasının iki ucu olduğunu düşünelim lütfen. Bunlardan birisi teolojidir, metafiziktir. Tanrı'nın varlığı, birliği, işte güneş, yıldız battı vesaire. Hepimizin bildiği ayetler. Ama diğer ucunda insanın, buna antropoloji diyelim, insanın bizzat kendisi vardır ve anlamlı bir hayatı var etme arzusu vardır. Bunu atlamamak lazım.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Hazreti Adem'in isimlerinden Hazreti İbrahim'in kelimelerine geçen bu süreçteki e, fiziksel dünyadan metafiziksel dünyaya geçişi çok güzel bir şekilde tanımlamış oldunuz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Hazreti Adem'e öğretilen isimler ve Hazreti İbrahim'in sınandığı kelimeler hakkında konuştuk bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.